yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde bir etkinlikte Emniyet Müdürlüğü tarafından gerçekleştirildi. Emniyet Müdürlüğü ve Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün işbirliğiyle bu müdürlüğe bağlı sevgi evlerinde kalan çocuklar bir alışveriş merkezinin Luna Parkı'na götürülerek gönüllerince eğlenmeleri sağlandı. Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, eşi Günay Hacı Bektaşoğlu ve Emniyet Müdürü Halit Aziz Yılmaz ile Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Gökhan Merakçı ile her iki kurumun üst düzey yöneticileri katıldı. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Gökhan Merakçı, Vali Osman Hacı Bektaşoğlu ile eşi Günay Hacı Bektaşoğlu ve Emniyet Müdürü Halit Aziz Yılmaz'a teşekkür etti. Barakçı, sevgi evlerinde kalan çocuklarımız çok güzel ve unutulmaz bir gün geçirdiler. Sayın Valimiz ve eşleriyle Emniyet Müdürümüzle bir arada oldular. Gönüllerince eğlendiler. Sayın Valimize, eşleri hanımefendiye ve Emniyet Müdürümüze emeği geçen herkese teşekkür ederim, dedi.